Beyninizi kullanarak bir jileti eritebileceğinizi ya da bir ampulü yakabileceğinizi biliyor muydunuz? <laughs> Vay canına! Vücudunuzun etkileyici bir mekanizması var. Hadi daha fazlasını öğrenmek için bana katılın. Ne kadar duş alırsanız alın, kıyafetlerinizi ne kadar sık değiştirirseniz değiştirin, cildinizin her yerinde yaklaşık otuz iki milyon bakteri bulunur. Endişelenmenize gerek yok. Çoğu zararsızdır. Çoğu. <laughs> Beyninizin ürettiği enerji bir ampulü yakmaya yeter. Bir insanın vücudunda bulunan demir yedi santimetrelik bir çivi yapmaya yeter. Erittiğiniz yağların çoğu karbondioksite dönüşür ve vücudunuzdan nefes yoluyla atılır. Midenizdeki sıvılar bir jileti eritebilir. Midedeki özel astar midenin kendi kendini sindirmesini önler. Bebeklerin yetişkinlerden doksan ila doksan beş tane daha fazla kemiği vardır. Yani bebeklerin vücutlarındaki kemik sayısı üç yüzün üzerindedir. Büyüdüğünüzde kıkırdak dokuları birleşir ve bu sayı iki yüz altıya düşer. Parmaklarınızda kas yoktur. Parmaklarınızın hareketini avucunuzdaki ve kolunuzun ön kısmındaki kaslar sayesinde kontrol edersiniz. Yaklaşık doksan kilo olan ortalama bir yetişkinin vücudunda bir ila üç kilo arası bakteri bulunur. Hemen paniğe kapılmayın. <laughs> Bunların çoğu yararlı bakterilerdir. Aynı anda hem nefes alıp hem yutkunamazsınız. Sakın bunu denemeye çalışmayın çünkü boğulabilirsiniz. Bunun nedeni yediğiniz yiyeceklerin de havanın da yutaktan geçmesidir. İnsanlar karanlıkta parlar. Fakat bu parlamayı göremeyiz çünkü çok sönüktür. Utançtan kızardığınızda mideniz de kızarır. Adrenalin patlaması kan damarlarını genişletir ve mide astarı akıştan dolayı kızarır. Sadece dilinizde değil, aynı zamanda beyniniz, akciğerleriniz ve midenizde de tat alıcılar vardır. Bilim insanları bu tat alıcılarının ne işe yaradığını hala çözebilmiş değil. Kemikleriniz çok güçlü ve sert olmalarına rağmen yüzde otuz bir sudan oluşur. Horlama sesi seksen desibele ulaşabilir. Bu kaya matkabı ya da alçaktan uçan bir jetin sesiyle eşdeğerdir. Gözleriniz açıkken hapşıramazsınız. Çünkü gözleriniz kendilerini mikroplardan korumak için kapanırlar. Gözleriniz nefes alabilir. Kornea kan damarına sahip olmadığı için oksijeni havadan alır. Her gün aklınızdan yetmiş bin düşünce geçer. Peki ya siz en çok ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorum kısmına yazın. altmış yaşına geldiğinizde tad alma cisimciklerinizin yarısını kaybetmiş olursunuz. Ha! Kulaklarınız korktuğunuzda veya stresli olduğunuzda normal zamanlara oranla daha fazla kulak kiri üretir. Yüzünüzdeki kıllar vücudunuzdaki diğer kıllardan ve saçlarınızdan daha hızlı uzar. Her iki yüz kişiden birinin doğuştan fazladan bir kaburgası vardır. <laughs> İlginç değil mi? Sol akciğeriniz sağ akciğerinizden yüzde on daha küçüktür. Kalbinizde yer kalması için bu şekildedir. İnsan D N A'sı kabuksuz sümüklü böcek D N A'sı ile yüzde yetmiş oranında aynıdır.
Vücudunuzdaki en güçlü kas çene kası ya da diğer adıyla çiğneme kasıdır. Azı dişlerinizi doksan kilo, kesici dişlerinizi ise yirmi beş kiloluk bir kuvvetle kenetleyebilirsiniz. Burnunuz ve kulaklarınız yaşamınız boyunca büyümeye devam eder. <laughs> Bunu kabullenelim. Göz kapaklarınız vücudumuzdaki en hızlı hareket eden kaslardır. Bir saniyeden daha kısa bir sürede kasılırlar. Serçe parmağınız olmasaydı elinizin gücünün yaklaşık yüzde ellisini kaybederdiniz. Üçlü sinir nedeniyle diş ağrısı ve baş ağrısını aynı anda yaşayabilirsiniz. Bu sinir çeneden kafaya doğru gider. Uyurken koku alma duyunuz devre dışı kalır. Gece odanızda iğrenç bir koku olsa bile bunu hissetmezsiniz. Çok yediğinizde daha zor duyarsınız. Kadınların kalpleri erkeklerin kalbinden daha hızlı atar ancak erkeklerin midesi yiyecekleri daha çabuk sindirir. Attığınız her adımda vücudunuzdaki kasların yaklaşık iki yüzünü kullanırsınız. Ömrümce hep adım adım her yerde seni aradım. Gönül yazar da epeyce bir kas kullanmıştır. El tırnaklarınız ayak tırnaklarınızdan daha çabuk uzar. Elleriniz sürekli açıkta olduğu için tırnaklarınız daha fazla güneş ışığı alıp daha çabuk uzarlar. Tırnaklardan bahsetmişken orta parmaklarınızdaki tırnaklar diğer tırnaklarınızdan daha hızlı uzar. Bütün kan damarlarınızı uç uca ekleseydiniz dünyanın etrafını ikiden fazla kez sarmalayabilirlerdi. Ancak bu durumda kendinizi pek iyi hissedeceğinizi sanmıyorum. Dilinizin izi ve kokunuz aynı parmak izleriniz gibi eşsizdir. Ama hey, dil izinizi her yere bırakmamaya dikkat edin. Bu konuda bir istisna var. İkizlerin kokuları aynıdır. Sarışın insanların daha fazla saçı vardır. Sarışınlarda yaklaşık yüz kırk altı bin saç kökü bulunurken koyu renk saçlı insanlarda yüz bin saç kökü vardır. Ayrıca saçlarınızın yok olması çok zordur. Soğuğa, iklim değişikliklerine, suya ve hatta birçok asit ve aşındırıcı maddeye dayanabilirler. Ayaklarınızda yaklaşık beş yüz bin ter bezi vardır ve günde yaklaşık yarım litreden fazla ter üretebilirler. Ayakkabılarınız ıslanmış gibi geliyorsa artık nedenini biliyorsunuz. Vücudunuz yarım saat içinde yaklaşık iki litre suyu kaynatabilecek kadar ısı üretir. Beyne gelen ve giden sinir sinyallerinin hızı saatte yaklaşık iki yüz yetmiş kilometreye ulaşır. Kalbiniz kan pompaladığında bu kanı dokuz metre uzağa fışkırtabilecek kadar basınç oluşturur. Hapşırdığınızda vücudunuzdaki hava saatte yaklaşık yüz altmış kilometre hızla vücudunuzdan çıkar.
Gözleriniz on milyon kadar farklı rengi ayırt edebilir. Gözlerde fazladan bir retinal koni hücresi olmasına yol açan ve nadir görülen bir genetik mutasyon vardır. Bu mutasyon fazladan retinal koni hücresine sahip olan insanların yüz milyon renk görmesini sağlar. Beyninizde yaklaşık yüz milyar nöron vardır. Bu Samanyolu galaksisindeki yıldız sayısından sadece birazcık azdır. Her gün yaklaşık bir litre salya üretirsiniz. Salyanız olmasaydı yemeklerin tadını alamazdınız. Kulağınızın içindeki küçük tüyler sayesinde duyarsınız. Bu tüyler olmazsa işitme duyunuzu kaybedersiniz. Yetişkin bir insanın kalbi her gün yaklaşık yüz bin kez atıyor. Yani saniyede bir kereden fazla atıyor ve bu böyle sürüp gidiyor. Burun delikleriniz aynı anda çalışmaz, vardiyalı çalışır. Yani tek seferde tek bir burun deliğinizden nefes alıp verirsiniz. Hayatınız boyunca parmaklarınız yaklaşık yirmi beş milyon kez bükülüp gerilir. Her konuştuğunuzda yetmiş iki kas kullanırsınız. Aynı şu an yaptığım gibi. Amuda kalksanız bile yediğiniz yiyecek sindirim sistemi aracılığıyla midenize ulaşır. Yeşil elma kokusu klostrofobiyi hafifletir. İnsanlara bulundukları odanın normalden daha büyük olduğunu düşünmelerini sağlar. Çenesi olan tek hayvan insandır. Mark Twain bir keresinde insan yüzü kızaran ya da kızarması gereken tek hayvandır demiştir. Kafanızdaki her saç teli yaklaşık yüz gram taşıyabilir. Yani kafanızdaki tüm saçlar on iki ton ağırlığı ya da beş zürafayı taşıyabilir. Hadi deneyelim. Önce siz. İnsanların yaklaşık üçte birinin dizlerinde fabella adı verilen ekstra bir kemik vardır. Ortalama olarak bir insan yılın üç yüz altmış beş gününün yüz yirmi ikisini uyuyarak geçirir. Bu kişiyi bulup uyandırsak mı? Dünyadaki diğer tüm canlılarla karşılaştırıldığında insanlar en iyi uzun mesafe koşucularıdır. Burnunuz bir trilyon farklı kokuyu ayırt edebilir. Burası kokuyor mu, bana mı öyle geliyor? Eklemlerinizi çıtlattığınızda duyduğunuz ses aslında gaz kabarcıklarının patlama sesidir. Annenizin size ne söylediğini boş verin. Beyninizin yaklaşık dörtte üçü sudur. Duyum ikiliği adı verilen bir hastalığı olan kişilerin duyuları üst üste binebilir. Mesela kelimeleri tadıp renkleri duyabilirler. Dişlerinizin dış tabakası olan mine vücudunuzdaki en sert maddedir. Kemiklerinizden bile güçlüdür. Kilo aldığınızda diliniz de kalınlaşır. Karaciğeriniz vücudunuzdaki en yoğun organdır. beş yüzden fazla işlevi vardır. Beyniniz hiçbir şey hissedemez. Kendine ait sinir uçları yoktur. Ayak baş parmaklarınız vücut ağırlığınızın yaklaşık yüzde kırkını taşır. Onlara iyi davranın.
Gözleri mavi ya da yeşil olan insanların acı eşiği daha yüksektir. Yaşlandıkça beyninizin kütlesi azalır. Adrenalin patlaması gücünüzün geçici olarak artmasına yol açabilir. Gözleriniz dünyayı ters görür ancak beyniniz görüntüyü sizin için otomatik olarak düzeltir. Vücudunuzdaki en küçük kemik üzengi kemiğidir. Bu kemik orta kulağınızın bir parçasıdır ve yaklaşık üç milimetredir. Uzayda vücuda ağırlık uygulayacak yer çekimi olmadığı için bazı astronotlar eve beş santimetre uzamış olarak döner. Kulaklarını hareket ettirenlerin sadece üçte biri tek seferde tek kulağını hareket ettirebilir. Dil kemiği vücudunuzdaki başka bir kemiğe bağlı olmayan tek kemiktir. Bu diliniz için çapa görevi gören boğazınızdaki kemiktir. Saatte iki yüz milyon cilt hücreniz ölür. Gerçekten inanmıyorsanız sayın. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz bu videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Hoşunuza gideceğini düşündüğüm diğer videolarımızı burada bulabilirsiniz. Tek yapmanız gereken sağdaki ya da soldaki videoya tıklamak. Hayata olumlu bakmayı unutmayın.